Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün sizler birlikte Bedwars'sunuz arkadaşlar ve bugün de başkan da gördüğünüz gibi bir K abone özel texture pack'imi tanıtıyorum. Bu arada bu texture pack benim eski kanalımda bin abone olduğum zaman çıkardığım texture pack'ti. Fakat şu anda çok kişide olduğunu düşünmediğim için tekrardan bin abone olduğumda bu texture pack'i çıkarma kararı aldım. Bu arada e, adam yatağını kırık da şu an kendisi nerede acaba? Az önce bize bakıyordu da. Nereye kayboldu acaba? Bu arada şu anda oyunda da bir sürü tanıyan kişi varmış. <laughs> Hepsi videoya selam söyledi. Seviliyorsunuz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bu adam yok galiba ya. Bu arada yaklaşık e, üç günde falan iki yüz abone oldum arkadaşlar. Hepinize bu yüzden çok ama çok teşekkür ederim. Hızlıca bin abone olmam için de kanalıma abone olup bir de video like atarsanız cidden çok mutlu olurum arkadaşlar. <clears throat> Birazdan sizlere texture pack'i detaylı bir şekilde anlatacağım. Biraz şu oyun e, yavaşlasın. Şu an bir sürü kişi yaşıyor gördüğünüz gibi. Sen hep aşağı düş dostum. Bye bye. Ah lan, çok kötü düştü. Arkadaşlar texture pack'te setlerimiz bu şekilde. Ondan sonra kılıçları böyle yapmıştım zamanında. <laughs> Zamanında. Ondan sonra Sky'da bu şekilde arkadaşlar. Blokları falan da gördüğünüz gibi. Bu arada texture pack arkadaşlar F P S boost değil. Ama F P S'inizi de düşürmez, merak etmeyin. Yani, yani gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar texture pack'te. <laughs> Ama öncelikle bin abone olmam gerekiyor. Evet, selam dostum. Fotoğraf çekineceğiz. Gel çekinelim. Bu arkadaş videoyu izliyorsa çok çok selamlar buradan bu arkadaşa. Görüşürüz. Bu arada ben size e, texture pack'in akşam gökyüzüne göstereyim. Öğle vakti arkadaşlar e, gökyüzü bu şekilde. Cidden bence çok smooth ve güzel gözüküyor. Yani çok göz yormuyor. Akşam da bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine çok göz yormadan güzel bir şey buldum ve koydum böyle. Cidden bence güzel arkadaşlar. Ama öncelikle dediğim gibi bin abone olmam gerekiyor. O yüzden arkadaşlar her izleyen, her izleyen değil de yani çoğunuz abone olsa çok mutlu olurum gerçekten. Az bir şey kaldı şurada. Evet. Oo, adam elmas set ve nereye gitti o? Bir yere gitti. Neyse sen bana gelme. <laughs> Sen bana gerçekten gelme. Güçlüsün sen şu an bayağı. Ortada da zümrüt yokmuş ya. Evet, kimin yatağı var? Yeşilin yatağı var. O da az önce önümüzden geçti ve şu an base'e doğru gidiyor. Aslında adamı bir anda solundan gidip zıplayıp yatağını kırsak da ama ölme riskimiz de var. Kaçamazsak. Deneyelim. Sıkıntı yok. Ölmeyiz bence. Ateş topumuz var. Bunu iyi kullanmam lazım. Abi olacak şimdi bu. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzde tekrardan karşınızdayım. Az önce kötü bir şekilde düştük. Olsa sıkıntı yok. Bence bu oyunu kazanabiliriz arkadaşlar. Hemen ben şöyle tekrardan e, demirleri toplayıp yandaki adam ilerlemek istiyorum. Evet, adama geldik arkadaşlar. Hemen şu altına yemek istiyorum ben. O da yiyor. Yesin bakalım. Evet, kimin bileği daha iyiyse kazanacak şu an. Bir tane vurdum. Yatağını kırdım arkadaşın. Önüne blok koydum da işlemedi. Hayır. <laughs> Ah be, yarım kalp kaldı. Neyse olsun, yatağını kırdık. Evet dostum, bu sefer kaçma şansın yok. Neredesin, gel buraya. Evet merhaba. Aşağı mı atacaksın beni? Biraz yükselelim bari. Şöyle. Tamam. Şöyle arkasına dönsek bir anda. Tamam güzel, görüşürüz. Adam bu arada bildiğiniz yanlışlıkla intihar etti orada. Çok kötü yere düştü. Biz de cezasını kestik hemen. Evet şimdi griye geldik. Evet burada iki tane adam varmış. Adam eledi turkuaz. Hemen biz de oraya doğru gidelim. Hop hop. Buradan buraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Buradan buraya. Buradan buraya. Bir tane gap yiyelim. Ha, fotoğraf çekineceğiz. <laughs> Gel çekinelim. Bu arkadaş da video izliyorsa çok çok selamlar buradan bu arkadaşa. Adamın dibisiniz gerçekten. Ve çektin mi?
Hey. Çektin mi? Çekmiştir herhalde ya. Ha, çekmiş sanırım. Oo, sakin ol. Evet, son üç takım kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle ortaya doğru gidelim bakalım. Biraz zümrüt toplayıp elmas set olursak hiç fena olmaz. Ama ortaya kimse gelmemiş lan. Vallahi mükemmel oldu bu. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Atam yatam kırdı bu arada. Önceki videolarımda kullandığım texture pack'i de çoğu kişi sormuştu. Hatta bir sürü kişi sormuştu. O texture pack de benim e, üç bin abone özel texture pack'imdi. Yine eski kanalımdan kalan. Onu da tekrardan üç bin abone olduğumda paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, adam ortadaymış. Ortadayım yazdı. Biz de ortadayız. Gel bakalım buraya. Seninle bir savaşalım. Evet, merhaba. Sanırım öldün ya. Hoppa. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Dediğim gibi texture pack'i bin abone olduğunda paylaşacağım arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.